HPPPP hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgınla yakınla hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelecek videonun haberini yapacağım. Artık videoları öyle atacağım. İlk önce haber vereceğim, böyle video gelecek. Sonra atacağım 20-30 dakika sonra ya da 10 dakika sonra. Ya da belki bir gün ya da yoksa bir saat sonra atabilirim yani. Belki saat olur, belki dakika olur. Belki gün olur. Belki sene olur, şaka şaka, sene olmaz. Belki ay, şaka şaka. Ay diyecektim. <laughs> Ay olur. Şimdi arkadaşlar rahatlatıcı bir video gelecek. Ben izledim, mükemmel rahatlatıcı bir video. Bayağı da rahatladım. Yani en iyilerinden bir ikinci sırada diyelim. Biri öğrenmek için yorumlara yazın. Bu video 5 like gelirse birin en sevdiğim, yani şu anda bir 32. bölümü falandayız rahatlatıcı videolarda. En sevdiğim rahatlatıcı videoyu size söyleyeceğim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bu tarz serilerin gelmesi için yorumlara yazın. Rahatlatıcı video gelsin, rahatlatıcı video gelsin. Bir de tam 2 like ya da 1 like gelirse, ya 2 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Siz daha da fazla atarsanız. Bir de 28 abone olduk. Çok teşekkürler. İzlemede kalın. Bu video birazdan ya da saat ya da gün sonra gelecek. Haydi bay bay.